İzninle çocuklara bir iki şey söylemek isterim. Somurtkan bir emekliye bir dakika tahammül et.
Siz bizim gönlümüzde hiç emekli olmadınız komutanım. Buyurun.
Bazılarınızın komutanı oldum. Bazılarınızı ilk kez görüyorum. Kanlarınızı beraber döktünüz. Acılarınızı beraber sakladınız. Hiçbirinizin hakkı ödenmez. Dışarıda düşmanla savaşırken onlar aramıza sızan köpekleri gizlediler. Gören gözleri kör ettiler. Nasılsın İsmail?
İçim kan ağlıyor komutanım.
Hepimizin içi kan ağlıyor. Onlarca polis özel harekatçı şehit oldu. Siviller hala dışarıda şehit oluyor. Ömer Başçavuş. Hepimizin tanıdığı Ömer'imiz az evvel içeride şehit oldu. Hepinizin gözlerindeki hüznü ve bu gecenin vebalini taşıyanlara karşı nefreti görüyorum. Ama göreviniz bu değil. Bu akşam görevimiz Zekai Paşa'nın emriyle gidip o karargahı geri almak. Çoğunuzda beylik tabancalar ve av silahları var. Onlarda kobralar, tanklar, ağır mühimmatlar olacak. Ama bedeli ne olursa olsun ya orayı geri alacağız ya da öleceğiz. Yuvamızda nice büyük kahramanlar yetişti. Ama hepsi bu gece Ömer'in önünde selam duracak. Çünkü o bu karargahın namusu ve şerefi için şehit oldu. Oranın da önüne çöp kamyonları, otobüsler çekilmesin diye. Millet orayı da sahipsiz sanmasın diye yapayalnız yatıyor.
Yalnız değil komutanım.
Değil mi? Ömer yalnız değil mi? Değil. O zaman gidin alın oradan.